Evet, herkese merhabalar sevgili Fanatik Fenerli izleyicileri, Fenerbahçe taraftarları. Yine Açık Hava canlı yayınıyla birlikteyiz arkadaşlar. Evet, Miguel Crespo, Portekizli oyuncu Fenerbahçe'de arkadaşlar. Fenerbahçe bir orta saha daha transferini yaptı. Bu transfer Fenerbahçe'ye fayda sağlayacak mı bakacağız, göreceğiz. Ama bu transfer hem 10 numara hem 8 numara hem 6 numara hem de sol kanat oynayabiliyor arkadaşlar. Fenerbahçe'mize hayırlı uğurlu olsun. Lütfen yayınıma tekrar başlarken kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Genelde evde yaptığım yayınlarda arkadaşlar çok iyi biliyorum ki biraz çekimler cansız oluyor. Çünkü sıkıntılı bir durum var. Evde rahatsız olanlar var. O yüzden dolayı orada canlı bir video çekemiyorum. Yani konuşma olsun, ses tonu olsun arkadaşlar. Bunların hepsinin farkındayım. O yüzden dolayı sizlerin desteğini bekliyorum. Destek alabilirsem eğer özel bir yerde çekim yapmayı da planlıyorum. Ama henüz abone sayısı olsun, beğenme olsun bir yerlere gelemedim arkadaşlar. Evet, Miguel Crespo kimdir? Miguel Crespo 24 yaşında Portekizli oyuncu. Portekiz'in bir alt liginde mücadele ediyordu arkadaşlar. Estoril Pereira'da oynuyordu kendisi. Kariyerinde çıktığı 110 maçta 10 gol 7 asist yaptı arkadaşlar. İkili mücadelelerde gayet iyi bir oyuncu. Bugüne kadarki yaptığı maçlarda toplamda 222 kere ikili mücadele kazanmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu yüzden dolayı Fenerbahçe'nin bu yönde gerçekten iyi bir iş başardığını düşünebilirim. Belki adı sanı duyulmamış diye düşünebilirsiniz. Fakat iş öyle değil. Attila Szalai'yi de kimse bilmiyordu ama gelince bakın ne işler yaptı. Bu konuda Fenerbahçe'yi kutluyorum. İnşallah böyle devam ederiz. Tabii ki sahada da verim almak lazım. Öyle birçok oyuncu geldi. İslam Slimani gibi gelip sıfır gol çekip gidenler oldu arkadaşlar. Bu yüzden dolayı Fenerbahçe'nin transfer politikası gayet iyi. Ama neden oyuncular hep Portekiz'den geliyor? Ben daha önceki videomda ne dedim? Biraz Türk futbolculara soğuk davranıyor Vitor Pereira. Genelde kendi dilini konuşan Portekiz, Brezilya, Arjantin insanları transfer ediyor. Bu eksi yönüdür. Kötü teknik direktör demiyorum ama bu eksi yönüdür bence. Çünkü gözünü sadece Portekiz'e dikmemelisin. Gözlerini açıp bütün dünyaya bakmalısın yani transfer konusunda. Ama maalesef ki Vitor Pereira işte Bu görüntüsüyle Ozan Tufan'ı kazanmak istemeyip gönderdi. Ozan Tufan Fenerbahçe'ye hiçbir şey vermedi diyebilir misiniz? Ben diyemem şahsen. Geçtiğimiz sezon kaybedeceğimiz Beşiktaş maçında da son dakikalarda girip Ozan Tufan maçı 1-1'e getirdi. 90. Dakikaydı galiba zannedersem. Ya 80 ya 90. dakika, her neyse dakikası çok önemli değil. O golle beraber son 15 dakikada Beşiktaş'ı bayağı bir yıpratmıştık arkadaşlar ileride. Evet, Fenerbahçe neden bu kadar çok orta saha alıyor diye düşünürseniz gerçekten bu transferin ben biraz fazla olduğunu düşünüyorum. O yüzden dolayı da Fenerbahçe'nin ileriye yönelik bir hamle yaptığını düşünüyorum. Fakat yani orta saha bayağı şişti, bayağı kalabalık oldu. Yani ne olacak? Hangi biri oynayacak? Bunlardan en az ikisi oynamayacak. Gustavo var, Sosa var, Max Meyer geldi, İrfan Can var. Yani hangi biri nerede oynayacak buna şaşırıyorum yani. Bilmiyorum. Sol açıkta oynasın diye alındıysa eğer akıllı bir transfer. Ayrıca Miguel Crespo izledim. Sonradan adı çıktığında da izledim. Videolardan da takip ettim. Ve çalım yeteneği bayağı gayet iyi. Çok güzel ara paslar atıyor arkadaşlar. Kötü futbolcu değil. Ama bakalım Fenerbahçe'de göreceğiz. Fenerbahçe'nin ayarında ne yapabilecek, neler yapabilecek. Önemli olan o. Şimdi bir sağ bek transferimiz kaldı. Sağ beke de transfer yapabilirsek muhtemelen aldığım duyumlara göre sağ beke Portekiz'den, Porto'dan bir oyuncuyu kiralamak istiyor Fenerbahçe. Nijeryalı 24 yaşında Zaidu Sanisu arkadaşlar. Fenerbahçe sağ beke Zaidu Sanisu'yu düşünüyor. Futbolcuyla anlaşma sağlamış durumda fakat kulübüyle henüz anlaşma sağlanamadı. Bu yüzden dolayı da Fenerbahçe sağ beke acil bir şekilde transfer yapması gerekiyor. Gökhan Gönül gitti biliyorsunuz. Bir tek orada Nazım Sangare var. Hem ileride oynatmayı düşünüyor sağ beki hem geride. O yüzden dolayı arkadaşlar. Evet. Bu sene şampiyonluğa gidebilecek miyiz? Vitor Pereira ile. Başarabilecek miyiz? Zaman her şeyin ilacıdır. Zaman her şeyi gösterecek arkadaşlar. Ve bundan sonra başka transfer gelir mi? Aldığım duyumlara göre başka transfer gelmeyecek. Bu son transfer olacak. Zaidu Sanisu'yu da transfer edersek arkadaşlar, bu son transferimiz olacak sağ bekle beraber. Başka da bir transfer olmayacak. Evet sevgili Fenerbahçe taraftarları, sizlerden desteğinizi bekliyorum.
Evet, kusura bakmayın. Bir arıza oldu o yüzden dolayı. Evet, sizlerden desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.